Sevdiğimiz insanlara, eşyalara ve anılarımıza neden bağlandığımızı anlamak, aslında kim olduğumuzu çözmenin ilk adımıdır. Oksitosin, yakınlık hissini güçlendirerek güveni pekiştirir ve bu biyolojik bağlanma mekanizması ilişkilerimizin temelini oluşturur. Bağ kurduğumuz şeyler bize öngörülebilir bir düzen sağlar. Bu düzen de zihnimizde güvenlik duygusunu tetikleyerek bizi sakinleştirir. Sevdiğimiz şeyleri kaybetmekten korkarız çünkü bağ kurduğumuz her şey, kimliğimizi ve duygusal bütünlüğümüzü koruyan bir parçaya dönüşür. İnsan, tarih boyunca ancak birlikte hareket ederek hayatta kaldı. Bu yüzden bağlanmak, sosyal bir tür olarak gelişmemizin doğal bir sonucudur. Bağlanmak bizi kırılgan yapsa da duygusal derinliği artırır. Çünkü insan olmak, sevdiklerimizle kurduğumuz bağlarla anlam kazanır.